Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde Pamuk ve Japon'un tamirat, kırıkları tamir etme konusundaki başarısından bahsedeceğim. Örnek çalışmamız askılığımız dostlar. Efendim buyurun. Şimdi ben bütün tamiratlarımda, bütün kırıklarda, özellikle plastikte, ahşapta aslında daha çok şey gider. Ahşap tutkal gider ama ahşapta da iş görür ama en uzmanlık alanı, en iyi uzmanlık alanı plastiktir arkadaşlar. Hatta bazı metal, alüminyum parçalarda bile kaynağın olmayacağı, çaresiz kaldığınız yerlerde bu tekniği kullanarak müthiş sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben onlarca tamiratımı, onlarca kırığımı bununla yapıp işimi yıllarca görüp hem de estetiksel bir şekilde üzerine de tekrardan boyayıp orijinali gibi yapıp yıllarca malzememi kurtardım ve cebimden çok para çıkmasını engelledim dostlar. Nasıl mı? İşte şöyle. Hadi bakalım başlayalım. Başlamadan önce püf noktasından bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın elimde markada göstereyim, çok sorun değil. Osaka ve Patex'in Japon yapıştırıcıları var böyle akışkan. Bakın şöyle. Şöyle akışkan olması lazım. Katalizörlü böyle spreyli Japon yapıştırıcılar var. Onlar kesinlikle ve kesinlikle olmaz. Böyle akışkan olması lazım. Birinci püf noktası bu. İkinci püf noktasına gelince arkadaşlar bazı şeyler, Japon yapıştırıcılar pamuğun üzerine döktüğünüz zaman geç kuruyor. Yani bu tamiratı yapıyorsunuz. Şimdi gösterdiğim tamiratı yapacaksınız. Yaptıktan sonra neredeyse akşamdan yapıp sabaha kadar kurutmanız gerekiyor. Ama bazıları da var, hızlıca kuruyor. Hızlıca kurumanın avantajı var, dezavantajı var. Avantajı şu: işiniz acil, tamiratınızı yapıp hemen gitmeniz lazım. Hemen bir iş görmeniz lazım. Evet, hızlı kuruyan iyi. Ama bunda da hızlı kuruduğu için birazdan göstereceğim. Yapıştıracak olduğunuz yüzeyin üzerini düzeltme yaptırmıyor. İyice düzeltip iyice yapacağım uygulamayı yaptıktan sonra döküverip hemen sertleştirmeniz lazım. İyi düzeltme yapmanız lazım eğer estetik bir yerse. Estetik bir yer değilse şu an çok problem değil. Bunda da geç kuruyanda da güzelce üzerini tornavidayla sert bir cisimle düzeltip iyice estetik verip ondan sonra sabaha kadar kurumasını, yani 3-7-8 saat kurumasını bekliyorsunuz. Özellikle malzemeyi kalın yaptıysanız, böyle ince yaptıysanız bu da öyle çok fazla gerek yok ama kalınca yaptıysanız dolayısıyla epey bir Japon emecek, hemen kurumaya biliyor. Peki uygulaması nasıl olacak? Dediğim gibi bir askıydı elimdeki. Ben hızlı kuruyanı şu anda tercih edeceğim ön yapıştırma için.
Evet, şunun ağzı bir açılırsa. Bu işleme başlamadan önce mutlaka iyi havalandırılmış bir yerde olmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu pamuk ve Japon birbirine değdiği zaman müthiş bir tepkimeye giriyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi biz her şeyden önce kırığımızı normal bildiğimiz usulde kırığı kırığına denk getirip yapıştırıp iyice kurumasını bekliyoruz. Zaten hızlıca da kurur. Bunu bu şekilde kullanamaz mıyız? Kullanırız arkadaşlar. Kullanırız da bu zamanla maalesef kırılabiliyor. Yani çok sağlam olmuyor. Çok sağlam olmuyor. Ama biz şimdi ne yapacağız? Japon pamuğumuzu bunun üzerine güzelce böyle saracağız. Saracağız. Daha sonra üzerine Japon'u dökeceğiz. Kemik gibi olacak. Taş gibi olacak. Matkapla deliyorsunuz. O derecede oluyor. İçinin lifli yapısı sayesinde de kırılıvermiyor. Yani bu yaptığınız yeri böyle kırmaya çalışın. Olduğu yerden kırılmıyor arkadaşlar. Yaptığınız yerden kırılmıyor. Müthiş bir sonuç elde edebiliyoruz. Şöyle 1-2 dakika daha şöyle bakayım şöyle bir. Evet, bayağı olmuş. Gerek yok. 1-2 dakikaya da gerek yok. Bakın. Şöyle. Ne yapıyoruz? İster birazcık Japon dökün. Yeriniz müsait değil, kalkıverecekse. Benimki mesela müsait. Siz şöyle iki parçayı, şöyle iki parça böyle kırık ya, iki parçayı birbirine tuttururken birbirine yapıştırdınız. Önce şuranın ikisinin üstüne pamuk, Japon'u döküp sonra üzerine pamuğu yapıştırabilirsiniz. Benim gibi böyle üzerini çevirebileceğiniz, üzerinde çevirip böyle güzelce sıklaştırabileceğiniz bir tamiratınız varsa o altına Japon sürmeye de bilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız, eğer böyle bir kırık alanınız varsa güzelce böyle sarıp estetiksel bir şekilde de tamir yapma şansınız olur. Ama her zaman bu şekilde yer bulamayabilirsiniz. Dediğim gibi iki parçayı birbirine tutturacağınız yerlerde etrafını saramama durumunuz elbette ki olacaktır. Şimdi evet, bakın güzelce sardım. Bakın ne kadar da güzel oldu. Şimdi geç donanı şöyle kullanalım. Zaten ince. Yani buraya erken donan da yapabilirsiniz. Erken donan da kullanabilirsiniz ama ben bu özellikle askı olduğu için sağa sola takılmasın diye biraz geç donan Japon'u kullanacağım. Bakın bunu şöyle döküp üstüne Evet. Bakın şöyle döktüm. İyice ıslatıyoruz arkadaşlar. Kuru yer kalmıyor. Bu Japon'u görünce tepkimeye giriyor demiştim ya. Bir duman çıkarır bu. O çıkardığı duman solumamak gerekir. Genzimizi, boğazımızı, gözümüzü müthiş derecede yakıyor, zarar veriyor gözümüze, yüzümüze. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Evet. Bakın şöyle güzelce yaptık. Bir de düzelttikten sonra şu sertten çabuk kuruyandan kullanmak istiyorum. Ama ağzı donmuş tabi bunun bu arada. Neyse birazcık bu dursun arkadaşlar. Şöyle 5-10 dakika bir dursun. Hemen sertleşmezse yine bu sertleşecek olanı kullanıp çabucak sertleşmesini sağlattırayım ki size göstermek istiyorum dostlar. Şimdi deliğini açtım. Hızlandırmak adına biraz da Patex'ten kullanacağım.
Onlar da şimdi kahvaltıya gidiyormuş zaten dedim, hava serinler yani onlar geldi diyesine kadar dedim.
Evet. Kurumaya bırakalım ve kuruduktan sonra size sertliğini göstereceğim arkadaşlar. Evet. Bunu şimdiden de söyleyeyim. Bunu bu kuruduktan sonra güzelce zımpara yapıp üzerini istediğiniz renge boyayabilirsiniz arkadaşlar. Orijinali gibi, sıfır gibi de yapma imkanınız mümkün dostlar. Hadi kurusun. Kurumuş halinde göstereyim size. Bakın arkadaşlar, malzememiz güzelce kurudu. Duydunuz mu? Kemik gibi oldu artık. Daha bu buradan kırılmaz. Bakın nereden esniyor. Esnettiğim zaman ta alt taraftan esniyor. Hiç oradan esnemiyor arkadaşlar. Şimdi harika oluyor. Bir de madem yaptık, bir de boyamasını göstereyim size. Şöyle bir zımpara atıp dışına, dış kısmına. Ondan sonra istediğiniz renge üzerinde boyama işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemi ben ojeyle yapacağım. İstediğiniz renge, istediğiniz modele göre Evet, boyamasını yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya çok elimde bu hangi boya varsa onu kullanıyorum. Aslında sarı boya olsaydı buna fena olmazdı ama elimizde bu vardı. Bununla şöyle boyayalım. Hiç değilse nasıl yapıldığını, nasıl boyandığını, nasıl olduğunu görün dostlar. Evet. Çok fazla kapatmadı. Ama evet, bilin ki bu malzeme bu şekilde boyanıp böyle bir işçilik ortaya çıkabiliyor. Tamamen böyle güzel, daha güzel bir zımpara atıp aynı renk attığınızda da neredeyse tamiri gözükmeyecek şekilde sonuçlar elde edebilirsiniz. Evet, bu zaten ojeler biliyorsunuz çabuk kurur. Bunu kurumaya bırakacağız. Ondan sonra kullanıma geri tekrardan sunacağız. Evet dostlar, güzelce işlemimiz bitti. Buraya kadar dediğim gibi tekrar bir daha toparlayacak olursak özellikle plastik anlamda gerçekten çok işe yarıyor. Bunu metalde kullanabilirsiniz, bunu ahşapta kullanabilirsiniz. Pamuk ve Japon birbirine tepkimeye, kimya üzerine döktüğünüz zaman müthiş bir tepkimeye girip kemik gibi bir yapı aldığını bilin. Tamiratlarınızda kırılan patlayan eşyalarınızı atmadan önce bu şekilde tamir edin. Tekrar geri kazanın, cebinizden para çıkmasın dostlar. Efendim, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.